Karınca Mori, Ramazan ayının ilk günü yuvalarının ufak afacanı Karınca Patani ile ilgilenme görevini üstlenmişti. Onların karınca yuvalarında senelerdir böyle bir gelenek vardı. Ramazan'ın ilk günleri bütün karıncalar yanlarında küçük karıncalardan biriyle dolaşır ve iftar için yiyecek toplarken onlara Ramazan ayına dair bildikleri her şeyi anlatırlardı. Karınca Patani ilk defa oruç tuttuğu için çok heyecanlıydı. Annesi ona oruç tutmanın zor olduğunu ama iftar geldiği zaman yiyecekleri yemeklerin çok daha lezzetli olduğunu söylemişti. Böylece her zaman yediğimiz şeylerin aslında ne kadar değerli olduğunu daha çok anlayacağız. Ve bu nimetlere ulaşamayan diğer karıncaları da daha iyi anlayacağız demişti annesi. Ama karınca Patani şimdiden çok acıkmıştı ve iftarın ne zaman geleceğini merak etmeye başlamıştı.
Sen iftarı tanıyor musun Mori?
Diye sordu Mori'ye. Mori şaşkın bir halde Patani'ye döndü. Kimi tanıyor muyum Patani?
İftarı diyorum, iftarı. Annem iftar geldiği zaman yemek yiyeceğimizi söyledi. Hem de şimdiye kadar yediğimiz tüm yemeklerden daha lezzetli gelecekmiş bize o yemekler. İftarın nasıl biri olduğunu çok merak ettim de.
Mori bu sefer kahkahalarla gülmeye başlamıştı. Patani'nin bu yanlış anlaması çok komik gelmişti ona. Patani, Mori'nin gülüşüne şaşkınlıkla baka kaldı. Neden güldüğünü anlayamamıştı. Mori sonunda sakinleşebildiğinde Patani'ye, "Gel bakalım Patani, seni küçükken Ramazan aylarında hep gittiğim ve iftarın gelmesini beklediğim çalı evime götüreyim. Hem de biraz muhabbet edelim seninle." Patani heyecanlanmıştı. Mori onun çok sevdiği bir karıncaydı. Uçan balonuyla ülke ülke gezip ona ve arkadaşlarına hep hediyeler getirirdi. Şimdi Mori'nin çalı evini ona gösterecek olması Patani'yi çok mutlu etmişti. Bir süre yürüdükten sonra kullanılmadığı için biraz eskimiş bir çalı eve ulaştılar. Burası Mori'nin bahsettiği yerdi. Birlikte merakla içeri girdiler. İçeride Mori'nin küçükken yapraklar ve dallardan yaptığı koltukları vardı. Karşılıklı olarak bu koltuklara oturdular. Oturduktan sonra Mori anlatmaya başladı. Patani, ben de küçükken iftarı ilk duyduğumda senin gibi evimize gelecek bir karınca sanmıştım. Daha sonra abim bana iftarın ne olduğunu anlatmıştı. Ve beraber iftar vaktini beklerken bu güzel evi yapmıştık. Evet, iftar dediğimiz şey aslında akşam ezanının okunmasıyla gelen oruç açma vakti. Hani biz akşama kadar hiçbir şey yemeden duracağız ya, işte buna da oruç deniliyor. İftar ise akşam ezanının okunmasıyla orucun bitmesi oluyor.
He, tamam, şimdi anladım.
Birlikte gülüştüler ve iftarı beklerken de çalı evde oyun oynamaya devam ettiler.
İHH Çocuk kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.